Önerge üzerinde diğer konuşmacı Ali İhsan Köktürk, Zonguldak Milletvekili, buyurun.
Evet, teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, teklif gibi görünen tasarının 26. maddesindeki önerge üzerine söz aldım. Yüce Meclisi tekrar saygıyla selamlıyorum. Tasarının bu maddesi, Hakim ve Savcılar Yüksek Kurulu'ndaki dairelerin üye sayısını, daire üyelerinin kimin tarafından belirleneceğini ve daire başkanlarının seçimini yeniden düzenlemektedir. Bu haliyle de maddeyle getirilen değişiklik, tasarının en can alıcı, en ardıl düşünceli ve en hukuksuz düzenlemelerinden birisi olarak karşımıza çıkmaktadır. Değerli milletvekilleri, yürürlükteki yasaya göre Hakim ve Savcılar Yüksek Kurulu 3 daireden oluşmakta ve her dairede 7 üye görev yapmaktadır. Ve bu dairelerdeki görev yapacak üyeler genel kurulca seçimle karar verilmektedir. Ayrıca yine genel kurul her dairenin kendi üyeleri arasından bir daire başkanını seçmektedir. Ancak Adalet Komisyonu'nda İktidar Partisi milletvekillerinin kabulleriyle dairelerin sayısı 7, 7, 7 olan sayısı 5, 5, 11 olarak değiştirilmiş. Dairelerin üyelerini belirleme yetkisi genel kuruldan alınarak Adalet Bakanı'na verilmiş ve ayrıca genel kurulun her dairenin üyeleri arasından daire başkanını seçme yetkisi dairelerin önereceği iki üye arasından seçim yapılacağı şeklinde bir düzenleme getirilerek sınırlandırılmıştı. Değerli milletvekilleri, bu şekilde Adalet Bakanı dairelerin oluşumunda, üyelerin dairelere dağılımında ve daire başkanlarının seçiminde mutlak bir pozisyona, yani hakim bir pozisyona getirilerek kurulun bağımsızlığı tamamen ortadan kaldırılmıştı. Şimdi az önce grup başkan vekillerimiz ve Adalet Bakanı İktidar Partisi'nin de grup başkan vekilleriyle içeride yaptığımız değerlendirmede bu konuda Sayın Bakan bir değişiklik önergesi getirilerek hukuka aykırılığının giderileceğini bize ifade etmişti ve nitekim bu maddeyle ilgili bir önerge genel kurula sunuldu. Ancak değerli arkadaşlar, burada yeni bir matematiksel hesapla 5, 5, 11 olarak değiştirilecek daire sayısı yeniden 7, 7, 7 haline getirilmekte. Ancak asıl kurulun bağımsızlığını ortadan kaldıran dairelerin üyelerini belirleme yetkisi maalesef yine genel kuruldan alınarak Adalet Bakanlığı'na verilmekte. Yine anayasaya aykırı olarak genel kurulun sınırsız bir şekilde kullanacağı daire üyeleri arasından daire başkanlığı seçme yetkisi dairenin önereceği iki üye arasından seçim yapmak suretiyle sınırlandırılmakta. Yani dairelerin oluşumunda hangi üyenin hangi dairede görev yapmasında Adalet Bakanı'nın mutlak hakim pozisyonu bu önergeyle de korunmakta.
Değerli arkadaşlar, yargı ve yargıç bağımsızlığından söz edebilmek için sadece mahkemelerin bağımsızlığı yeterli değil. Tüm evrensel hukuk normlarına göre mahkemeler üzerinde, hakimler üzerinde yetki kullanan üst hukuk kurullarının da, yani bizim ülkemiz söz konusu olduğunda Hakim ve Savcılar Yüksek Kurulu'nun ve Adalet Akademisi'nin de bağımsız olması gerekir. Ancak siz bu düzenlemeyle dairelerin üyelerini belirleme yetkisini yargının üst kuruluşundan, genel kuruldan alarak yürütmeye, yani Adalet Bakanı'na veriyorsunuz. Yani yargının en yetkili kurulunda Adalet Bakanı'nı mutlak yetkili, mutlak hakim haline getiriyorsunuz. Ondan sonra da bu yasa anayasaya aykırıdır, aykırı değildir. Bu yasa meşrudur, uluslararası hukuk normlarına uygundur diyorsunuz. Değerli arkadaşlar, ya lütfen ya ne yaptığımıza bakalım. Yani hakikaten neler yapıyoruz? Ya bir düşünelim, şu tasarılar önümüze geldiğinde, şu önergeler önümüze geldiğinde lütfen değerlendirelim. Hukuk hepimize lazım, hukuk devleti hepimize lazım. Bu düzenlemeyle maalesef kuvvetler ayrılığı ilkesi, hukuk devleti ilkesi ayaklar altına alınmakta, adeta ülkenin rejimi değiştirilmekte. Yaptığınız için ne olur farkına varın, sorumluluğunuzun bilincinde olun. Ben bu düşünceyle, bu duygu ve düşüncelerimle bu maddenin tasarı metninden çıkartılmasını arz ve talep ediyorum. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum.